Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top model çekiyoruz.
Ne yapıyoruz? Top Model dergisi.
Çok istediğim, uzun zamandır istiyordum arkadaşlar.
Çok istedi arkadaşlar. Şöyle bir inceleyebilir miyiz Zeynep'ciğim?
Olur.
Üstünde ne yazıyormuş? Top Model Dress Me Up. Evet.
Evet, ben bu kitabı çok istiyordum.
Ben bir dakika şöyle bir okuyayım. yüz elli tane sticker varmış. Arkadaşlar bunun amacı ne Zeynep? Sen anlatır mısın bize? Bunun içinde neler var? Ne yapacağız?
Arkadaşlar böyle pantolonlar falan var. Bir bebeğinin üstüne böyle yapıştırıyorsun. Bebeğini giydiriyorsun.
Evet, yani bebeğinizi kendi hayal gücünüze göre, kendi tasarladığınız kıyafetlere göre ne yapıyorsunuz? Giydiriyorsunuz.
Evet.
Bir bakalım ya bunun içinde neler neler var. Hii, çocuklar.
Bakın arkadaşlar gözlükler var, topuklu ayakkabılar, altın altın.
Bir bakalım bu stickerlara. Göster bakalım bize stickerları.
Bakın böyle elbiseler, çantalar.
Arkadaşlar mavi bir elbise var. Gerçekten gerçek hayatta da görsem direkt alırdım. Çok güzel bir elbise.
Evet.
Gözlükleri var, ayakkabıları var, tişörtleri var, çantaları var. Başka ne varmış? Şeyma da çıkarttı. Şeyma göster bakalım. Arkadaşlar küpeleri bile var. O kadar ki ince düşünmüşler gerçekten.
Evet arkadaşlar, çok iyi düşünmüşler. Biz de çok beğendik.
Evet. Ben de çok beğendim. Bakayım şöyle.
Bakın arkadaşlar böyle bileklikler, altınlar falan var burada.
Gerçekten. Bunların nasıl yapıldığını söyleyelim. Dur bakalım. Şimdi mesela bunlar sticker. Bu bebeklerin böyle sadece vücutlarının olduğu yerler var.
Şöyle yapış.
Bunu buradan çıkartıp üstüne yapıştırıyorsunuz.
Ben
Mesela bu bebeği böyle örnek giydirmişler.
Evet arkadaşlar.
Bu şekilde olmuş.
Örnek yapmışlar arkadaşlar.
Evet, şimdi Zeynep ve Şeyma da yapacak. Bakın böyle bebekler var. Bu bebeğin adı Ferci.
bunu yapalım.
Bunun Gaynet. Bunun Kendi. Bunun Gil. Böyle bir sürü var. Melia var.
Orada bunu yapalım.
Talita var.
Böyle bebekler var arkadaşlar. Biz bunları giydireceğiz.
Evet.
Bunu yap.
Bakalım başka stickerlar var mı? Şöyle tüm sayfaları size gösterelim.
Başka yok.
Arkadaşlar renk renk saçları olan bebekler var. Gerçekten çok güzel.
Evet. Ben de bu kitaba çok bayıldım.
Ben de bayıldım. Ben küçüklüğümde de evet benim küçüklüğümde de böyle dergiler alıyordu ama biraz pahalıydı.
Çok güzel bir dergi yapmışlar arkadaşlar.
Bir de çok moda değildi. Çok istiyordum. Ee, darısı Zeynep'eymiş arkadaşlar. Kısmet Zeynep'in dönemindeymiş.
Ay.
Bakın bir şey diyeyim mi?
Bakın.
Benim favorim bu sayfa oldu. Bu sayfa gerçekten aşırı güzel.
Bakın arkadaşlar gel gökkuşağı var burada küçük.
Evet. Küçük bir tane gökkuşağı var.
Kafa gibi.
Burada da böyle bir şey var.
Böyle arkadaşlar.
Böyle yedi.
Evet. Bakalım buraya da böyle.
Kalp.
Heh. Geçirelim. Bu da çok güzel.
Bir de baş.
Bakın arkadaşlar. Şurada bir kalp var.
Bakın şunu, şu mavi, bol mavi arkadaşlar, bol.
Bakın bunu. Çok.
Evet. Sayfayı çevirelim hemen. Evet. Burası da biraz böyle basic spor bir yer.
Hadi başlayalım.
Evet.
Burada bu şekilde.
Burası da güzelmiş.
Evet. Burada biraz böyle parti konsepti gibi bir şey olmuş.
Evet.
Hadi başlayalım.
Evet. Bir sürü bebeklerimiz var.
Hadi giydirelim.
Tamam, giydireceğiz. Dur.
Bunları yerine koyalım.
Bunları yerine koyalım. Şimdi e, ikiniz de birer tane bebek seçin, olur mu? İlk, ilk Zeynep yapsın.
Olur.
Zeynep sana göstersin Şeyma.
Ben biliyorum.
Sonra sen yap.
Ben böyle yapıştırırım.
Zeynep şimdi bunu kendine çevir. Ben de şöyle geleyim.
Ben böyle kendime çevireyim.
Onları takmana gerek yok.
Bunları çıkartalım.
Böyle burada kalsın. Sen kendine bir bebek seç. Bu ikisinden birini giydirelim. Giydirmeye başlayalım.
Olur. İlk önce
Sen istediğin bebeği seç ama. Hangisini istiyorsan onu seç.
bir tane bu bebeği seçiyorum arkadaşlar.
Tamam, sen ilk bunu mu giydirmek istiyorsun?
Evet.
Peki buradaki bebeklerden mi olsun, bu kıyafetlerden mi olsun yoksa buradakilerden mi? Arkadakilerden mi? Hangisinden olsun?
Önce bunlardan başlayayım.
Tamam. Elbise de seçebilirsin, şey de seçebilirsin. Şöyle tutayım ben size.
Bu elbise kıza çok yakışıyor.
Evet.
Çıkartalım bunun sticker'ını.
Bakalım nasıl çıkartılıyor. Evet arkadaşlar, sticker'ı şimdi bebeğin üstüne yapıştıracak Zeynep.
Ama çıkartamıyorum.
Evet.
Ay çıkarttım.
Dur yavaş ol da kopmasın.
Tabii çıkartmam lazım.
Evet.
Çıkartıyorum arkadaşlar.
<gasps>
Şu anda kızımızın elbisesini giydireceğim ve yapıştı.
Ay ne yaptın? O bir daha çıkmayacak mı? Ama o çıkmayacak. Ne yaptın?
Arkadaşlar yanlış yere yapıştırdım, eyvah.
Dur bakalım biz bir onu tamir edelim. Bakalım. Arkadaşlar biz tamir etmeye çalıştık da birazcık yırtıldı ama önemli değil. Önemli olan bunu süslememiz.
Evet, önemli değil.
Şimdi ayakkabısını da seç. Hangi ayakkabı seçecek bakalım Zeynep? Bakalım şöyle.
Böyle her şeyi böyle uyumlu olsun, güzel olur.
Evet. Hepsi uyar aslında bu ayakkabıların. Sen hangisini istiyorsan onu seç.
Bunlar da yapmak mavi.
Bunlar çok güzel gözüküyor.
Mavi renk.
Hem topuklu ayakkabı.
Mavi mi takacaksın?
Evet.
Tamam.
Topuklu ayakkabı gibi.
Evet ama güzel yapıştır. Öteki gibi olmasın. Bakalım.
Şöyle.
Hı. Evet. Ötekini de yapıştır.
Güzel oldu.
Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim.
Evet, ben de sevdim yani. Ben bunu bırakmam arkadaşlar, çok sevdim.
Hı. Koy bakalım. Aa, böyle bile çok güzel gözüküyor. Gözlük falan takmak ister misin?
Evet.
Hangisini?
Pembe, mavi yokmuş arkadaşlar. Pembe takayım.
Evet, pembe de olur. Tak bakalım. Bebeğimiz gözlüklü bir bebek oldu bizim.
Evet, şöyle. Ne güzel oldu.
Bakın. Gözlüklü sanki iş kadını gibi değil mi?
Evet. Çok benzedi.
Sen.
Kenarlarına şu yıldızlardan takabilirsin bence. Süsleyelim. Böyle buraya bir yere koyabilirsin. Bir tane, bir tane de Şeyma yapsın, sonra bir tane de ben seçeyim.
Yanlarına koyayım.
Siz takın, olur mu?
Bak ben de.
Kıyafet kombini.
Ne güzel oldu yıldız.
Ben, ben de küçülüm.
Evet. Zeynep bir de buna konsept seç bakalım. Bu bebeğimiz nereye gidiyor bizim? Sen olsan böyle giyinsen nereye giderdin?
Hmm, düğüne giderdim yani.
Düğüne giderdin. Arkadaşlar Zeynep bu kıyafetlerle düğüne gidebilirmiş. Ya ben olsam bir iş yemeğine giderdim. Şimdi sıra kimde?
Ben.
Şeyma'da.
Ben
Şeyma sen kendine bir bebek seç.
söyleyeyim.
Şeyma da seçsin.
Bu. Bunu seçeceğim.
Tamam. Şeyma kendi olan bebeği seçti. Bu bebek daha güzelmiş. Bakın hem de sarı bebek.
Ne var?
Pembeli sarı bebek. Sen de onlardan mı seçeceksin? Dur ben şöyle geleyim.
Arkadaşlar Zeynep daha bitirmemiş. Çantasını takmayı unutmuş. Şimdi çantasını takacak. Evet, çantayı da taktı. Bence çanta biraz işi bozdu ama yine de güzel oldu. Şimdi bunu Şeyma'ya doğru çevir.
Şimdi Şeyma'ya.
Şeyma da seçsin.
Ben bunu vereceğim.
Sen de onu mu takacaksın?
Bunlardan da yapabilirsin.
Evet, onlardan da yapabilirsin. Bakalım şöyle.
Ki öyle de var. Ben karışmıyorum arkadaşlar Şeyma'ya.
Arkada da bak, arkada da kıyafetler var Şeyma. Bak buradakileri de seçebilirsin.
Yok ben bu, bu bebeği seçeceğim.
Tamam ama senin bebeğin burada zaten. Neredeydi senin bebeğin? Heh. Bak burada.
Ben, ben bu,
Hadi bakalım bir tanesini seç.
bu, bu seçeceğim.
Yapalım.
Bu üstü seçeceksin. Tamam, o üstü de çıkart bakalım.
Evet doğru. Çek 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 çek. Ben Şeyma'ya biraz yardım edebilirim. Yardım edeyim mi? Arkadaşlar Şeyma'ya ben yardım ediyorum.
Bunu
Evet. Yardımlaşıyorlar kendi aralarında.
Biz yardımlaşmayı severiz.
Evet. Şeyma, o zaman senin bebeğin pembe konsepti değil mi? Pembe bir şeyler giyecek çünkü. Yapıştır bakalım ama güzel yapıştır. Bak sen de sen de yanlış yapıştırdın. Dur, ne yaptın?
Ağzına
Ay.
Ama bu böyle olmadı.
yapıştırdı.
Evet, biz böyle elbisesini giydirdik. Böyle bile çok güzel gözüküyor. Ama göster bize hangilerini seçtin. Göster göster.
Bunu seçtim. Bunu, bunu, bunu.
Göster ama ters tutuyorsun. Dur. Hah, bunu seçmiş arkadaşlar. Bununla bunu mu takacaksın? Çıkart bakalım. Evet. Dur biz sana yardım edelim yine. Tak bakalım çantasında. Evet, çantasını da taktı.
Biraz ters mi
Ay kız.
Ayakkabılar da
oldu?
Kız var burada kız.
burada. Önemli değil. Evet, şimdi sıra pembe ayakkabılarında.
Pembe bir tane ayakkabı takacak Şeyma.
Arkadaşlar sonra siz yorumlara yazın, tamam mı? En güzel hangisi diye.
Evet.
Bakalım Zeynep'in kimi daha güzel? Şeyma'nın kimi yoksa benim kimi? Dur ben sana yardım edeyim yine.
Ben hazırladım.
Arkadaşlar bir misafirimiz var. Buraya kimler gelmiş?
Dost var.
Ama senin gözlerin akmış. Ben hemen gideceğim, sileceğim birazdan videodan sonra. Evet, ayakkabımızın ilkini çıkarttık. Dur şöyle biraz çekelim. Tam da geldin kitabımızın üstüne yattın he.
<laughs>
Çitos. Çitos.
Taksana.
Oh.
Taksana.
Çitos.
Bant yapışmış.
Ama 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 öyle değil, yavaş çekin. Evet.
Kız kız kız.
Bizim işimizi bölüyorsun ama sen. Yapıştır. Tamam, sen onunla uğraşma. Dur ben bunu alayım böyle. Gel bakalım sen böyle. Hadi git sen dolaş hadi. Ayakkabılarını da taktı Şeyma. Hah, yapıştır. Aferin sana.
Arkadaşlar Şeyma bana daha iyi taktı.
Evet. Zeynep biraz hatalı taktı ama önemli değil. Evet.
Gözlük de.
Bakalım.
Ay arkadaşlar ben çok bayıldım Şeyma'nınkine.
Böyle bile çok güzel. Ben de bayıldım.
Aa, küpeler.
Gözlüğünü de taksın. Hangi gözlüğü takmaya karar verdin?
Köpek.
Göster bize. Ama göremiyorum, köpek diyorsun sadece.
Köpek.
Bakayım hangi küpe mi?
Köpek mi?
Ha, küpe takacaksın. Seç, bence şu pembeleri takabilir. Bir de kolye takarız bebeğimize, değil mi?
Tam. Köpek nerede?
Kolye bileklik takabiliriz.
Evet. Evet arkadaşlar biz küpelerimizi taktık. Aynı kiraza benziyor. Şimdi kolyesini de takacak Şeyma. Ta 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 tam. Hadi bakalım gösterelim.
Şimdi, şimdi gözlük.
Gözlük bir, bir de gözlük mü takacaksın? Tak bakalım.
Gözlük takacak arkadaşlar.
Şeyma sen bu kıyafetle nereye giderdin?
Ee, Ankara'ya.
Ankara'ya. Evet arkadaşlar Şeyma bu şekilde giyinip Ankara'ya gidermiş. Sen nereye giderdin Zeynep? Bir de senin yorumunu alalım.
Hmm.
Bilmiyorum, bilmiyorsun.
Yara, Yalova'yı gezerdim.
Yalova'yı mı gezerdin? Evet biz Yalovalı olduğumuz için Yalova'yı gezmeyi çok seviyoruz. Orada da böyle gezermiş. Ama Yalova nasıl bir yer Zeynep? Küçük bir yer değil mi? Çok tatlı bir yer.
Evet. Yani
Tatil bir yer. O yüzden böyle özel bir şey giyilmezdi bence. Ben böyle bir yemeğe giderdim. Sen ne yapmaya
Yedi.
böyle A V M'ye giderdik.
çalışıyorsun? Evet bak A V M'ye de gidebilirsin. Arkadaşlar biz tacını da taktık. Gerçekten harika gözüküyor. Şeyma senin zevkine bayıldım ama sen ne yapıyorsun orada?
Gözlük takacağım.
Ama gözlük buna olmaz ki.
Olur.
Gözlerini kapatır.
Gözlük siyah. Başka gözlük takarız ona. Olmaz mı?
Nerede gözlük, öbür gözlük?
Öbür gözlüklere bakalım. Başka bir gözlüğümüz var mı ama yok diye biliyorum. Evet burada sadece kıyafet falan var.
Evet.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dönelim başa.
Şeyma'nın dediği olmadığı için.
Evet.
Başka gidemeyeceğim.
Evet son olarak bir bakalım.
Benimki böyle.
Arkadaşlar bu Zeynep'in, bu Şeyma'nın. Sıra kimde? Sıra bende.
Büşra ablamla.
Ben de böyle esmer bir kız seçmek istiyorum. Ben Talita'yı seçeceğim. Evet ben bir göz atıp geliyorum. Evet sıra kimde? Sıra bende. Arkadaşlar ben Talita'ya ne giydirmek istiyorum? Şöyle buraya alalım. Ben bu eteği çok beğendim. Böyle hologramlı. Şurada da küçük bir kalp var. Sizce güzel mi?
Güzel.
Evet bunu bir çıkartıp hemen bebeğimize giydirelim. Evet arkadaşlar. Bebeğime yapıştırıyorum bunu.
Ya arkadaşlar, arkadaşlar ikimiz çok kıskandık. Büşra ablamki daha güzel oldu diye ya.
Tata. E yani birazcık birikim. Şimdi bunu giydim. Şimdi sizle beraber ayakkabısını da seçelim. Ben ayakkabı olarak bu botları seçtim. Botlar çok özel ve şık duruyor bence. Bunları da hemen takıp geliyoruz.
Evet.
Evet, botlarımı taktım. Ya sen ne yapıyorsun orada top sektiriyorsun?
Ben oynuyorum.
Evet arkadaşlar, e, Çitos'un fikrini de soracağız. Çitos beğendin mi aşkım? Beğendiysen miyav de. Miyav, miyav. Evet arkadaşlar duydunuz, Çitos, Çitos miyav dedi. Beğenmiş demek ki. Zeynep gel biz seninle beraber üst seçelim.
Yok.
Şeyma kendi kendine oyun oynuyor. E bak bence bir tane üst vardı.
Evet.
Nerede o? Pembe de olabilir ama pembe değil.
Aa bu çok güzelmiş ya.
Yok onun rengi ona uymuyor. Bu. Kesinlikle bu. Hemen bunu giydirip geliyorum. Evet şu an kamera Zeynep'te, bakalım nasıl çekecek. İlk defa ona verdik.
Evet.
Ben bebeğimin üstünde giydiriyorum hemen. Şöyle.
Şöyle göstereyim yakından.
Atam. Bakın arkadaşlar, şuna bir bakın.
Şöyle gösterelim.
<gasps> Aşırı güzel oldu. Hemen buna takı falan da bulalım.
Evet. Evet.
Tamam arkadaşlar, küpesini ve tacını da taktım. Son görüntüsü bu şekilde. Yandan ben bir de burada ne yazıyormuş? Smile, smile be happy yazıyor. Smile and be happy. Şimdi bunu da buraya yapıştıracağım. Finali de göstereceğiz üçümüzünkinde.
Evet.
Bakalım en çok hangisini beğeneceksiniz.
Arkadaşlar.
Son kısımda bu Zeynep'in yapmış olduğu neydi bu? Genç bebeğimiz. Bir Şeyma'nın yaptığı kendi bebeğimiz. Ben de bunu çok beğendim. Bir de benim yaptığım bebeğim vardı.
Ya. Ben çok kıskandım ya.
Neredeydi o? Bakalım nerede bakalım. İyice bakın ama, tamam mı?
Arkadaşlar en kötüsü benimki oldu bu arada.
Heh. Evet, bu da benim yaptığım. Bu da Talita arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, açık ve doğru söylemek gerekirse ben en çok kendi bebeğimi beğendim bence. Benimki çok güzel oldu.
Arkadaşlar ya benim çok kötü oldu. Ben hiç beğenmedim kendimi ama yine de olsun.
Ama seninkini ilk denediğimiz için bir tık e, kötü bir şeyler oldu. Sana ne oldu? Sen üzüldün. Sen en çok hangimizin bebeğini beğendin?
Vurma şey.
Ama öyle yapılmaz ki, kavga ediyorlar. Evet.
Ben kazanan bebek kendi.
Evet, kendi bebek kazandı. Ortak bir karar verdik, biraz düşündük ve dedik ki bence en güzel pembeli kız oldu dedik.
Evet. Yani ben de çok beğendim.
Evet, bugünlük Şeyma kazandı. Şeyma'ya bir alkış arkadaşlar. Hepimiz alkışlıyoruz şu an. Siz de ekranlardan alkışlayın. Evet, o da alkışlamak için kitabı kapattı. O zaman ne yapıyoruz? Biz kaçıyoruz.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şimdi kartlar atıyorum.
Kalpler atıyor Şeyma.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz.
Evet, bay bay.
Bye bye.